Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kur'an-ı Kerim'in metinsel ispatlarını yapacağız. Bunu iki şekilde yapacağız. Birçok şekilleri var ama iki tane ispatını bugün e, sizinle paylaşacağım. Öncelikli olarak peygamberlerin kıssalarını yazdırıldı mı iddiası var. Yani peygamber bunu yazabilir mi iddiası var. İkincisi olarak da Kur'an-ı Kerim mütevatir bir kitap mı diye, mütevatir nedir? Bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olarak bu Kur'an kıssalarının yazabilmesi için peygamberin ilmi düzeyine bakacağız. Peygamber, ilmi, peygamberin ilmi düzeyi neydi onun açıklayacağız. Özellikle Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin yüz elli yedinci ve yüz elli sekizinci surelerinde o ümmi bir peygamberdi diye geçmektedir. Siyer kitaplarında, Siret-i Nebi'de, İbn Sa'd'ın tabakasında, yani klasik siyer kitaplarında peygamberin okuma yazma bilmediğini, ümmi olduğunu açıkça açıklanmaktadır. Aynı zamanda hadis-i şeriflerde de peygamberin ümmi bir peygamber olduğunu, okuma yazma bilmediğini yer almaktadır. Peki İslam eserlerinde ümmi bir peygamber olduğunu, okuma yazma bilmeyen bir peygamber olduğunu e, söyleyen klasik metinlerin dışında batılı düşünürlerin, yani oryantalist, oryantalistlerin düşünceleri nelerdir? Bunlara da göz geçirmeden geçmeyelim. Özellikle oryantalistlerin bir kısmı ümmüden kastı okuma yazma bilmediğini söylüyorlar. Ama başka bir kısmı ise ümmüden kastı ehli kitap olmadığını, yani ehli ilim olmadığını, alim bir sıfatının olmadığını söylemektedirler. Yani aslında hem İslam eserlerinde hem de batılı düşünür, düşünürlerin eserlerinde peygamberin ümmi bir peygamber olduğunu, bir alim sıfatına sahip olmadığını göstermektedir. Peki Kur'an-ı Kerim'in alim olmayan, yani ümmi olan bir peygamberin Kur'an'da geçen kıssaları yazabilir mi? Öyle bir iddiayı nasıl çürüteceğiz? Şimdi onu açıklayacağım. Öncelikli olarak Kur'an, Tevrat'la ilgili ayetler vardır. Tevrat'ın kıssaları yer alıyor. Peki Tevrat'ın kıssaları hangileri? Te- örneğin Hazreti Yakup kıssası, Hazreti Yusuf kıssası, Hazreti İbrahim kıssası, Hazreti Harun kıssası, Hazreti Musa kıssası. Bu gibi kıssaları bilebilmen için öncelikle İbranice'yi bilmesi şarttır. İkinci olarak Hazreti İsa havarilerini, Hazreti Meryem validemizin o kıssalarını bilebilmen için Aramice'yi bilmesi lazım. Şimdi iki tane dil oldu. İbranice ve Aramice. Üçüncüsü olarak Ashab-ı Kehf, yani Kehf suresi var. Ashab-ı Kehf'i, Ne-, Nemrut ve Hazreti İbrahim'in o ateşe atma sürecini bilebilmen için Süryanice'yi bilmen şarttır.
Üç tane dil oldu. Şimdi dördüncü dilimize geçiyoruz. Dördüncü dil ise eski Mısır dili. Eski Mısır dilini ne, neden dolayı bilmemiz gerekiyor? Firavun, Firavun, e, Haman ve sihirbazlarda o ayetlerde geçen o kıssaları bilebilmen için Mısır, eski Mısır dilini de e, yani diğer adıyla Keldanice'yi bilmen lazım. İncil'in yazıya dökülmüş hali, yani orijinal hali Yunancadır. Yani İncil'in tamamını bilebilmen için aynı zamanda Yunancayı da bilmen lazım. Son olarak Peygamber Efendimiz altıncı dili ise Latince dilidir. Yani Roma döneminde geçen e, kıssa var. Yani özellikle e, Rum suresi hakikaten çok mucizevi bir sure. E, Romalılarla Sasaniler arasında geçen e, savaşı anlatır ve bu savaşın üç ile dokuz yıl arasında sürecek ve bunun Romalıların, Rumların yani kazanacağını e, mucizevi bir şekilde söylüyor ve gerçekten de Rumlar kazanıyor. Yani bu Rum suresini aktarabilmen için Latinceyi de bilmek şarttır. Evet değerli arkadaşlar, peygamberin bu altı dili, yani alim olmayan, ümmi olan bir peygamberin bu altı dili bilmesi mümkün müdür? Mümkün değil. Bırak peygamberin bilmesi, Arap Yarımadası'nda bulunan en alim kişinin bile bu altı dile vakıf olması mümkün değildir. Diyelim ki bu altı dili biliyor olsa bile, yani mümkün değil, imkansız, ama olsa bile gene Kur'an'daki e, belli bölümleri aktaramaz. Örneğin İncil'de geçen, Kur'an'da mesela ne diye geçiyor? Hazreti Meryem'in kıssası var. Hazreti Meryem e, doğumuyla ilgili, hamileliğiyle ilgili ağaca doğru yöneldi diye bir ayet var. Aynı zamanda Hazreti İsa beşikte konuşuyor diye ayetler var ve bu ayetler zaten normal şartlarda İncil'in ilk zamanlarında yer almıyor. Bu çok sonradan çıkan e, araştırmalar sonucunda elde ediliyor ve e, gerçekten de Hazreti İsa'nın beşikte konuşulduğu, yani önceki İncil'de e, ile uyuşmuyor aslında. Yani İncil bunu kabul etmiyor ama ondan sonra yapılan araştırmalarda İncil'in de evet Hazreti Meryem'in e, ağaca yöneldiğini, o zaman Hazreti İsa'nın ise beşikte konu, konuştuğunu da ispat ediyor. Aynı şekilde bunu Tevrat için de düşünebiliriz. Mesela bin dokuz yüz kırk beş yılında gene bir Tevrat'la ilgili bir parşömen bulunuyor ve e, Kur'an'la e, uyuştuğu açıklanıyor. Mesela Hazreti Nuh'un e, Tevrat'ta geçen üç oğlunu da iman ettiği, fakat Kur'an'da geçen e, Hazreti Nuh'un gemi, oğlunun gemiye binmediği ve iman etmeyen bir oğlunun olduğu söyleniyor ve bu çok sonradan ortaya çıkan e, Tevrat parşömenlerin sonucunda evet Hazreti e, Nuh'un bir oğlunun, üç oğlundan bir oğlunun iman etmediği ortaya çıkıyor. Yani peygamber o altı dili bilse bile bunları aktarması mümkün değil. Çünkü yok, zaten ortada yok. Yani Tevrat'ın kendisinde yok, İncil'in kendisinde yok. Peygamberden çok sonra ortaya çıkan şeyler. Şimdi gelelim tercümelere. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Tevrat ve İncil ile ilgili hiçbir tercüme yok. Tevrat'ın ilk tercümesi Emeviler döneminde yapılıyor. İncil'in ilk tercümesi ise Abbasiler döneminde Kıpti Hristiyanlar yapıyor. Yani daha sen bunun dilin tercümesi peygamberden sonra yapılıyor. Ve bu, bu kıssanın bize veya bu ispatın bize neyi gösteriyor? Bu çok mucizevi bir kitap olduğunu, ilahi bir kitap olduğunu bize aktarıyor açık bir şekilde. İkincisi olarak Kur'an-ı Kerim'in mütevatir olması. Örneğin mütevatir, mütevatir ne demek? Mütevatir, mütevatir dediğimiz olgu o, çok fazla kişi tarafından farklı yerlerden aktarılarak yanlışlanabilmesi aklen mümkün değildir. Ve tarih boyunca mütevatir tek kaynaklar İslam kaynaklarıdır. Bir, Kur'an-ı Kerim metni, iki ise mütevatir olan belli hadisler var. Onun dışında Kur'an'da, Kur'an dışında Tevrat, İncil, Zebur, Homeros, Homeros'un İlyada Odessa'sı, Shakespeare'in Romeo Juliet'i, bin dokuz yüz on beş yılında olan Magna Carta, bunların hiçbiri, hiçbiri mütevatir değildir. Bu yüzden güvenilirlik açısından en güvenilir metnimiz Kur'an-ı Kerim'dir. Yani mütevatir oluşundan kaynaklanır. Zaten tarih boyunca bir kitabı milyonlarca insanın noktalama işaretlerine kadar hıfz eden tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Yani hafızlık sistemiyle örneğin günümüzde mesela Türkiye'de iki yüz yirmi bin tane hafız var. Ki yapılan araştırmalara göre Fas'ta bir buçuk milyondan fazla hafız var. Dünyanın her yerinde yüz binlerce, milyonlarca hafız var ve bu Kur'an'ı ezbere biliyorlar. Ki zaten Kur'an'ın e, veda hutbesinde e, bildiğimiz gibi yüz binden fazla insanın, sahabenin peygamberi e, deve üzerinde dinlediği aktarılmaktadır. Yani burada hiç kimse, yani hiçbir insan, hiçbir sahabe veya hiçbir e, Müslüman veya hiçbir batılı düşünürlerin Kur'an'ın günümüzdeki eski Kur'an'la günümüzdeki Kur'an'ın uyuştuğunu ve biz buna ne diyoruz? Mütevatir, e, ilimde mütevatir diyoruz ve çok güvenilir. Aklen e, ispatlanması mümkün olmayan bu metne Kur'an metni diyoruz ve Kur'an metnini eğer ki sen bunu reddeder ve bunu e, bir ilim dahilinde saymazsan zaten elinde bulunan tarihteki bütün metinler çöp demektir. Güvenilirliğini artık hepsini sarsmış demektir. Bu mütevatir oluş, Kur'an'ın mütevatir oluşu e, aynı zamanda Allah'ın e, kitabı olduğunu ve Allah'ın e, Kur'an'ın birçok yerinde onu koruyacağına dair büyük bir ispattır. Ve bu vesileyle Kur'an'ın iki madde şekilde metinsel yönünün e, ne kadar güçlü olduğunu, bir vahiy kitabı olduğunu ispatladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.